Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle yeni yılın ilk günlerinde olduğumuz için sizlere iyi bir yıl diliyorum. Bugün sizlere kanalımızda yeni bir video serisine başladığımızı tanıtmak için buradayım. Serimizin adı beş soru beş cevap. Bu seride siz değerli takipçilerimizden gelen ilgi çekici soruları seçip her ay beş tanesine teknik ve pratik yanıtlar vermeye çalışacağım. Öğrenciler, bakım uzmanları ve mühendisler için ilham verici ve faydalı bir içerik oluşturmayı hedeflemekteyim. Eğer siz de aklınızdaki soruları bu seride duymak istiyorsanız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden ilk videomuzla başlayalım.
Bir mil üzerinde iki tane rulman var. Motordan gelen kayış bu mil üzerine takılıyor. Denemediğimiz rulman çeşidi kalmadı ama ısınma sorunu çözülmedi. Burada hata nedir acaba?
Rulman ısınma problemleri genellikle montaj, hizalama, yükleme ya da yağlama kaynaklı olur. Tüm ihtimallerin tekrar gözden geçirilmesi problemin kaynağını bulup ortadan kaldırmaya yönelik size yardımcı olacaktır. Benim önerim ilk olarak sabit serbest yatak prensibinin uygulanıp uygulanmadığını kontrol etmek olacaktır. Çok yaygın olarak yapılan hatalardan bir tanesi rulmanları iki tarafta da sabitlemektir. Mil ısındığında uzayacağı için genellikle güç aktarımının olmadığı taraftaki rulmanın yuva içerisinde hareket edebileceği bir alan bırakılması gerekir. Aksi takdirde rulman üzerine binen eksenel yük ısınmaya sebep olur. Ayrıca milin ve rulmanların tam hizalanmış olup olmadığının kontrol edilmesinde de fayda vardır. En ufak bir hizalama hatası rulmanlara dengesiz yük bindirebilir ve bu da ısınma sorunlarına yol açabilir. Hassas bir hizalama cihazıyla mil ve rulmanın hizasını kontrol edin. Gerekirse yatak yuvasını yeniden işleyin. Bir diğer ihtimal de uygun olmayan rulman boşluğu olabilir. Rulmanların üzerine binen yük düzgün dağıtılmıyor olabilir. Montaj sırasında rulmanları fazla sıkmak ya da gevşek bırakmak, bu da bazı sorunlara yol açabilir. Bu sebeple boşluğu doğru belirleyip ayarladığımızdan da emin olmamız gerekiyor. E, motordan gelen kayışın aşırı gerilmesi de mil ve rulmanlar üzerinde gereksiz bir yük oluşturabilir. Bu durum rulmanlarda aşırı ısınma yaratabilir. Kayışın gerilimini de kontrol etmemiz gerekir ve tedarikçinin önerilerine uygun olarak e, kayış gerginliğini ayarlamamız gerekir. Rulmanların ısınma sebeplerinden biri de yanlış yağlama olabilir. Fazla yağ kullanımı fazla basınç oluşturarak rulman içerisinde ısınma yaratabilirken yetersiz yağlama da aynı sonucu doğurur. Rulmanınız için uygun yağ türünü ve miktarını kullanmanız çok e, kritiktir. Yağlama sıklığını da kontrol ederek optimum performans elde edebilirsiniz. Bir diğer düşünülmesi gereken konu milin dönüş hızıdır. Milin dönüş hızı da rulmanın ya da kullanılan yağlayıcının limitlerini aşıyorsa bu da yüksek ısıya sebep olabilir.
Mil hızını ve rulman sıcaklığını da e, kontrol ederek özelliklerini teyit etmemiz gerekir. Doğru rulman ve yağlayıcı kullandığımızdan emin isek e, bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Bu da milin geometrik e, şeklidir. Eğer milin geometrik şeklinde bir bozulma varsa, e, bu da özellikle eski millerde örnek olarak aşınma ve parça kayıpları e, balansın bozulmasına sebep olabiliyor. Bu gibi durumlarda da dengesiz yükler ortaya çıkar ve rulmanların ısınmasına sebep olabilir.
Emre Bey, güzel sunumunuz ve faydalı bilgileri bize aktardığınız için teşekkür ederim size. S K F marka otuz üç bin iki yüz on dört ve otuz üç bin iki yüz on beş konik bilyanın yatak ve mil boşluğu kaç olmalı ve bunların rulman boşluğu kaç olması gerekiyor, yardımcı olmanızı rica ederim.
Öncelikle otuz üç bin iki yüz on dört ve otuz üç bin iki yüz on beş rulmanlarının konik makaralı rulman grubunda yer aldığını ve bu tür rulmanların iç bilezik ve dış bileziklerinin birbirinden ayrı olduğunu, bu sebeple de rulmanın sağlıklı çalışabilmesi için gerekli çalışma boşluğunun montaj esnasında bizim tarafımızdan ayarlanması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Burada yatak ve mil boşluğu ifadenizden toleransları kastettiğinizi varsayıyorum. Rulman geçmelerini belirlerken rulman üzerine gelen yük ve yükün hangi bileziğe çevresel, hangi bileziğe noktasal olarak uygulandığını bilmemiz gerekiyor. Bunu biliyorsak e, rulman kataloglarından toleransları kolayca belirleyebiliriz. Hatta benim de bununla ilgili bir videom var. Yukarıdaki linkten detaylarına bakabilirsiniz. Çalışma boşluğuna gelecek olursak da konik makaralı rulmanlar için en kritik uygulama çalışma boşluğunun ne olacağına karar vermek ve bunu uygun yöntemle ayarlamaktır. Bu aşamada mühendislik hesapları yapmak gerekiyor. Eğer bu hesaplamalara hakim değilseniz tedarikçinize başvurmanızı ve bu yöntemleri size göstermelerini, bu hesaplama için kullanabileceğiniz mühendislik araçlarını sizlere temin etmelerini istemelisiniz. S K F'in de e, ücretsiz olarak sunduğu SimPro Quick uygulamasıyla çalışma boşluğunu hesap edebilirsiniz. Onun videosunu buraya bırakıyorum. Oradan da e, izleyebilirsiniz.
Merhaba Emre Bey, yirmi iki bin üç yüz altı veya yirmi bin üç yüz altı rulmanlarının kapaklı modelleri var mıdır? Teşekkürler.
Rulman tedarikçileri arasında en geniş kapaklı oynak makaralı e, ürün portföyü S K F tarafından pazara sunulmakta olsa da maalesef yirmi iki bin üç yüz altı ve yirmi bin üç yüz altı ürünleri için hali hazırda bir çözüm bulunmamaktadır. Yandaki tabloda hangi seri ve hangi çapta ürünlerin üretildiğini görebilirsiniz. Burada hangi ürünlerin standart çözümü olarak üretileceğine karar verilirken yapılan fizibilite çalışmalarında ürünün boyutlarının uygunluğu, toplam tüketim miktarları, iki ürün arasındaki oluşacak maliyet farklarının kabul edilebilirliği gibi çeşitli faktörler değerlendirildiği için bu iki ürün standart ürün portföyünün dışında kalmıştır.
Bazen elektrik motorlarında rulmanın biri neden diğerinden büyük oluyor, bunun sebebi nedir? Saygılar.
Elektrik motor uygulamalarında aynı mil üzerinde bir rulmanın diğerinden daha büyük olması oldukça yaygın bir uygulamadır. Çünkü uygulama esnasında rulmanlara düşen görevler farklıdır. Daha büyük rulman genellikle daha yüksek radyal yükleri taşımak, aynı zamanda oluşan eksenel yükleri karşılamak ve mile daha fazla stabilite sağlamakla görevlidir. Diğer rulman genellikle daha hafif yükleri taşımak ve mili merkezlemekle görevlidir. En basit yoldan milin hizalanmasını korumaya yardımcı olmayı hedefler.
Somun ile döküm yatak arasındaki ara bileziklerin her iki tarafta da yanaklara tam oturmaması olumsuz etkiler mi?
Evet, etkiler. Ara bileziklerinin fonksiyonu yuva içerisindeki boş alanı doldurarak rulmanın yuva içerisinde sağa ya da sola kaymasını engellemektir. Bu sebeple bir montaj yapılırken sabit tarafta kullandığımız rulmanın her iki tarafındaki bileziklerin de yuva içerisindeki boşluğu tam olarak doldurduğundan emin olmalıyız. Aksi takdirde rulman çalışmaya başladığında milde meydana gelecek herhangi bir uzama sebebiyle e, sabit olması gereken taraftaki rulman yuva içerisinde hareket edecek, kaplin, kasnak, dişli hizalamalarımızı bozup istenmeyen aşınmalara, hatta beklenmedik arızalara yol açabilecektir. Evet, bu bölümlük beş soru beş cevap serimizin sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler sizler için faydalı ve aydınlatıcı olmuştur. Eğer aklınıza takılan başka sorular varsa ya da bir sonraki bölümde ele almamı istediğiniz konular bulunuyorsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Teknik bilgiler ve pratik ipuçlarıyla dolu içeriklerimizi kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece bir sonraki bölümü ilk izleyenlerden biri olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.